Arkadaşlar bu parkur yapıyor herhalde. İlk saatte ne yaptığını anlamadım. Lan. Ne yapıyor? Bak kendine bir de burada ev yapmış ya. Kendine ev yapmış. Brr. Ne yaptım? Bu büyük ev. Bu küçük ev. Şu ortanca evler ne olacak? Hey.
Bunlar çocuk güzel. Hayır oğlum.
Her neyse arkadaşlar kanalıma abone. <laughs> Her neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Eline dalmışsın orada. Ya kardeşim. Tam bari şunu. Koş.
Çişim var arkadaş.
Arkadaşlar o tuvalete gitmişken videoyu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Düştü orada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.